Kaydı aldı mı? Bakayım. Kaydı. Heh, şimdi kaydediyor. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, hemen başlayalım efendim. Sesim nasıl geliyor mu size? Sıkıntı var mı?
Yok hocam.
Tamam, iyi. Şu an iyiyiz. Peki efendim, hemen başlayalım. Değerli arkadaşlar, tuşlu telefonlarda bir harf yazmak için harfin bulunduğu sayıya o harf kadar basıyoruz. Örneğin Ali yazmak istiyor isek, Ali yazacaksak arkadaşlar tuşlar ile iki milyon iki milyon beş yüz iki milyon beş yüz elli beş bin dört yüz kırk dört.
Hocam sayfa kaç?
Hiç böyle tuşlu telefonları kullandınız mı?
Hocam sayfa kaç?
Kullanmadınız. Evet. Arkadaşlar bakın, bakın ikiye bastığımızda A geliyor. L'ye basmak için L beşte üçüncü sırada olduğu için üç defa L'ye bas, beşe basınca ancak L'ye ulaşabiliyoruz. Ve İ'ye ulaşmak için de bakın dördün üçüncü sırasında İ, dört kere de İ'ye basıyoruz. Tamam mıyız? Sude yazmak için basacağımız tuşların ne diyor? Sayısının binler bölümündeki rakamlar. Sude yazmak için. Şimdi arkadaşlar Sude yazmak için yediye kaç kez basacağız? S'ye gelmek için dört kere mi?
Dört.
O zaman yedi, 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 yedi bastık. Devam edelim. Sonra U'ya gelmek için sekize iki kez mi basacağız?
Evet.
Evet. D yazmak için üçe bir kez bastık. E yazmak için üçe iki kez mi basacağız? Evet. Şimdi işimiz bölükleri ayırmak. Nokta, nokta. Bizden ne bölüğü istedi? Binler bölüğü. Birler ve binler. Binler bölüğündeki rakamların toplamı kaç ediyor efendim? sekiz, sekiz, on altı. yedi daha
yirmi.
Yirmi üç.
üç. Anlaştık mı? Bakın yeni nesil soruda Serra ne yapmışlar? Direkt bize bir sayıyı verip bunun binler bölüğünü rakamlarını toplayın dememişler. Olayı gidip bir cep telefonunun tuşuyla anlatmışlar. Anlaştık mı? İşte bu tarz sorular Ece yeni nesil sorular oluyor Ebrar Yağmur. Uluç tamam mıyız?
Devam edelim. Bir üniversitede öğrencilere okul numaraları aşağıdaki kurallara göre veriliyormuş. Neymiş o? En başa kazandığı fakültenin numarası, yanına kaçıncı sırada kazandığı yazılıyor. Daha sonra iki rakamın sayı değerleri arasındaki farkı, fark sayının sağına eklenerek dokuz basamaklı bir sayı oluncaya kadar bu kural devam ettiriliyor. Örneğin tıp fakültesini kazanmışsa tıp kaç? dört. Kaçıncı sıradan kazandı? elli sekiz. Geldi yanına elli sekizi yazdı. Sonra ne yaptı arkadaşlar? İkisinin arasındaki fark kadar, daha sonra son iki rakamın arasındaki fark kadar yazıp yazıp gitti. Bakın sekiz ile beşin arasında üç var. E, arkadaşlar sekiz ile üçün arasında beş var. üç ile beşin arasında iki var. beş ile ikinin arasında üç var. Böyle yazarak gidiyor. Demiş ki buna göre hukuk fakültesini on altıncı sıradan kazanan çocuğun okul numarası ne olur? Hukuk kaçla başladı? beş ile. Kaçıncı sırada? on altı. Arkadaşlar bir ile altının arasında kaç fark var? beş fark. Dolayısıyla bir sonraki basamağım beş. Peki arkadaşlar altı ile beş arasında kaç fark var? bir. Bir sonraki basamağım bir. beş ile bir arasında kaç fark? dört. Bir sonraki
Hocam bir şey diyeceğim.
Efendim Ömer.
Hocam yarım saattir ben e, girmeye çalışıyorum. Beni almadınız.
Ömer birazcık ben geciktim. Biraz da sen girmeye çalıştın herhalde.
Hocam girmeye çalıştım, siz almadınız beni.
Görmemişimdir Ömer. Bir de başlayalım, on dakika oldu.
Tamam hocam.
Evet. Arkadaşlar bir ile dördün arasında üç var. dört ile üçün arasında bir var. üç ile birin arasında iki var. Bakın bu çocuğun okul numarası ne oldu? beş yüz on altı milyon beş yüz on dört bin, değil mi? üç yüz on iki. Hangi şıkta görüyoruz onu? beş yüz on altı milyon beş yüz on dört bin üç yüz on iki. Bakın C şıkkında. Şimdi yeni nesil soruların mantığını anlıyor muyuz? Böyle bulmaca buluyorsunuz. Yani soru falan çözdüğünüz yok. Olay bildiğin Sherlock Holmes bulmacaları gibi. Evet. Haydi dördüncü, beş, altıya bakalım. Altıya. Bak bu sefer de ne yaptı? Okul numarası kodlamadan soru yapmış.
Allah Allah. Allah. Hadi bakalım. Kaan'ın okul numarası soldan sağa doğru ilk sekiz rakamın sayı değerleri toplamının birler basamağı son rakamına eşit olan dokuz basamaklı bir doğal sayıdır. İlginç. Neymiş neymiş neymiş? Soldan sağa doğru ilk sekiz rakamının sayı değerlerini topluyormuşuz. Bunun birler basamağı da son rakamı oluyormuş. Anlaştık mı? Bu arada kaç sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kaan aşağıdaki optik forma okul numarasını kodlarken bazı sütunlarda rakam yazmayı, bir sütunda ise rakam yazmayı hem de bu sütuna yazması gereken rakama karşılık gelen daireyi unutmuş. Buna göre Kaan'ın okul numarası kaçtır? Evet, yukarıda bize kuralı vermiş. Bu kurala göre hareket edeceğiz. Dikkat! İlk sekiz rakamı topladığımızda birler basamağı son rakam olacak. Bu arada kimlik numaraları ile ilgili bir şey öğreteyim mi size? Peki öğreteyim. Bir kimlik numarası doğru mu değil mi onu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir taktiği var.
Nasıl?
Söyleyeceğim, anlatacağım. Öyle bir kural koymuşlar. Bence ondan bir soru olabilir. Buna benziyor aynı. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar buraya bir, buraya iki mi gelecek?
Hı hı.
Buraya sıfır mı? Buraya üç mü? Burayı bilmiyoruz. Ama neyi biliyoruz? Şuradakileri topladığımda birler basamağının sıfır olması gerektiğini biliyoruz değil mi? Onu söylemiş. beş bir daha altı, iki daha sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. O zaman burası da beş mi olmalı? beş. Peki. Arkadaşlar çünkü yirmi olacak ve birler basamağı da sıfır. Şimdi sayıyı okuyalım. Noktayı koyduk. Noktayı koyduk. beş yüz on iki milyon dört bin üç yüz elli. A şıkkında görüyoruz. Okey?
Evet.
Serra tamam mı? Ömer Erdem. Geldik T C kimlik numaralarındaki şeye. Tabii burada bir gerçek T C kimlik numarası yazamayacağım. Olmayacağı için. Sadece şunu söyleyeyim. Bildiğiniz üzere T C kimlik numaralarımız kaç harfli?
Evet arkadaşlar üç, altı, dokuz, on, iki. Şimdi arkadaşlar bir T C kimlik numarasının sonu hiçbir zaman tek sayı olamaz. Kendi T C numaranızı düşünün.
Yazarak düşüneceğim.
Çift değil mi? Son rakamı
Hocam benim iki ile bitiyor çift.
iki. Ece senin neyle bitiyor?
Altı ile bitiyor.
altı. Hiçbir zaman tek sayıyla bitemez. Nasıl yapmışlar?
Benimki de sekiz.
Arkadaşlar kural şu. on bir basamaklı ya, şu on basamağı topladığında diyelim ki ne etti? kırk iki. O zaman son basamak ne olmak zorunda? iki. Diyelim ki elli dört etti. Son basamak dört olmak zorunda. Eğer bu kuralı tutmuyorsa o T C kimlik numarası yanlıştır.
Hangi hangi basamaklar öğretmenim?
Baştan ilk on tanesini topluyorsun. Diyelim ki otuz etti. Sonu da sıfır olmalı. Anladın mı şimdi?
Önemli bir renk.
Kural bu. Böyle bir kural uydurmuşlar.
Yani öğretmenim asla kırk bir olamaz mı?
Hayır, olamaz.
Tamam.
Evet, buyurun. Yine bir kodlu soru. Bilgisayar klavyesinde harf ve semboller bilgisayar hard diskine bir sayı olarak kaydedilir. Harf ve sembollere karşılık gelen sayılara A S C iki kodu denmekte. Bu kodları yazan bir tablo var. Örneğin tuşlara basarak ekrana kare kelimesi yazıldığında bu kelime bilgisayara K ne diye geliyormuş? yetmiş beş, A altmış beş, R seksen iki, E altmış dokuz. Mantık anlaşıldı mı? Arda ekrana hangisini yazarsa hard diskte altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş altı yüz altmış beş olur. Şimdi arkadaşlar dikkat. altmış beş kimdi? A. Sonu A ile bitecek. seksen altı hangisi arkadaşlar? V mi? Bakın seksen altı V. seksen dokuz ne arkadaşlar? Y. A.
Hocam cevap çok basit.
A. Ayva.
Öğretmenim zaten iki tanesi yapınca çıktı.
Bakın soru çok kolay. Evet, normal problem sorsalardı bize daha zordu değil mi? Demek ki yeni nesil soruda olay neymiş? Soruyu anlamak, sorudan korkmamak. Anlaştık mı? Evet. Buyurun efendim.
Bakın yine benzer bir soru. Berra öğretmenin yazdığı bu toplama işlemi sonucu hangisidir demiş. Hadi bunu da siz yapın. Eski Mısırlılara bak sen. Toplamayı nasıl yapıyorlarmış. Evet. Sayıları yazıp toplayalım efendim. Hadi. Kolay bir soru. Evet efendim. Haydi. Bulduk mu?
Hocam bir saniye.
<coughs> Güzel. Arkadaşlar bu sayımız kaç? Bakın bir on bin var. Bir de bir, iki, üç, dört, beş. on beş bin. on beş bin. bir, iki, üç, dört. dört yüz değil mi? dört yüz on iki. Doğru mu efendim? Bu sayımız kaç? bin, şey on bin, özür dilerim. on bin. Sonra ne olmuş? üç yüz. Sonra ne olmuş? yirmi, bir, iki, üç, dört, beş.
yirmi beş.
üç yüz yirmi beş. Topladık. yedi, üç, yedi, yirmi beş bin. Ne oldu arkadaşlar? yedi yüz otuz yedi.
Doğru hocam.
Allah aşkına soru mu bu?
Hayır.
Yani basit bunlar değil mi? Devam edelim hemen.
Hocam bekleyin.
Evet, yapılan bu tırmanışlarda son molaların verildiği yerlerin deniz seviyesine göre yükseklikleri toplamı kaç metredir? Bir dağcı grubu deniz seviyesinden beş bin metre yükseklikten başlayıp bu dağların zirvesine tırmanmıştır. Bu dağcı grubu Everest Dağı'na tırmanırken her kırk metre yükseklikte, Annapurna Dağı'na tırmanırken her seksen metre yükseklikte bir mola vermiştir. Yapılan bu tırmanışlarda son molaların verildiği yerlerin deniz seviyesine göre yüksekliklerini toplamı kaç metredir? Evet, hadi bakalım. Nereden başladık? beş binden. O zaman bundan beş bini çıkarıyor muyuz? Ne oldu? üç bin sekiz yüz kırk sekiz metre çıkacağız. Buradaysa üç bin doksan bir metre çıkacağız. O zaman arkadaşlar bunu kırka bölelim değil mi? üç bin sekiz yüz kırk sekizi kırka böler isek kaç tane var içinde? dokuz kere olsa üç yüz altmış. Sonra arkadaşlar yirmi dört. yirmi dört o yok içinde sekiz, altı kere var iki yüz kırk. Fazlalık olan neymiş? sekiz metre. Demek ki bunlar en son molasını nerede verdi? üç bin sekiz yüz kırkta mı verdi? Tuana. Devam edelim. üç bin doksan
Hocam bekleyin.
üç bin doksan biri de seksene böleceğiz. üç yüz dokuzun içinde kaç kere var? üç kere. O da iki yüz kırk metre. dokuz, altmış dokuz, altı yüz doksan bir. O ne olacak arkadaşlar? Kaç kere var içinde? sekiz kere var. Evet. üç yüz sekiz. sekiz kere var. Arkadaşlar altı yüz kırk. Yani elli bir metre fazlalık mı var? Evet. O zaman bu da ne olacak? üç bin kırkta mı yapacak bu işi? Evet. Toplayalım. sıfır, sekiz, sekiz, altı. Doğru mu arkadaşlar?
Evet. Tabii bir de neyimiz vardı? beş bin metreler vardı. beş bin, beş bin de on bin olduğu için on bini de buna ekledik. Ne oldu efendim? on altı bin sekiz yüz
Hocam bekler misin?
bekliyorum. on altı bin sekiz yüz seksen. Evet. on altı bin sekiz yüz seksen. Tamam mıyız?
Hocam bir biraz bekle.
Anlaşıldı mı Ece? Tamam mı? Uluç. Peki Tuana. Son sorumuzu çözelim. Şu soru.
Hocam bekler misin?
Evet. Bir matematik öğretmeni sağ elindeki parmaklarını aşağıdaki gibi rakamlar yazmış. Manyak herhalde bu matematikçi. Niye? Ne işi var parmaklarla? Evet. Daha sonra öğrenciyle parmaklardan birini kapatıp kalan dört parmakta yazan rakamlar birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük ve en küçük dört basamaklı doğal sayıları bulup toplamalarını ister. Örneğin öğretmen baş parmağını kapatırsa ne yazabiliriz? beş, üç, bir, yediden yazabileceğimiz budur. En küçük de budur, toplamı da budur. Buna göre öğretmen herhangi bir parmağını kapattığında öğrencilerin bulabileceği en büyük sonuç kaçtır? Hmm. En büyük sonuç. Hangi parmağını kapatsın öğretmen?
Hocam söyleyeyim.
Söyle, hangi parmağını kapatsın?
Hocam baş parmağı.
Baş parmağını kapattı. Olmuyor ki. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz oluyor. Birinci parmağını kapatsa ne olur acaba? Biri kapatsak ne oluyor? Bakalım. Arkadaşlar en büyük yazacağım sayı yedi bin beş yüz otuz mu oluyor? En küçük yazacağım sayı ne olur?
Dört basamaklı. üç bin
beş yüz yedi. Ay yok, elli yedi.
üç bin yedi yüz
elli.
elli mi olur? Toplayalım bunları. Pardon, en küçük demişti değil mi?
Hocam evet.
üç bin beş yüz yedi mi? üç bin beş yüz yedi olur değil mi arkadaşlar? Burası yedi, burası üç, burası sıfır, burası da on bir mi oldu?
Hı hı.
Bir işlem hatası yapmadık değil mi bir yerde?
Öğretmenim beşi yedinin yanına getirsek üç bin elli yedi.
Ha, pardon, daha da küçük olması istiyor. Doğru doğru. elli yedi yapalım. O zaman işler değişti. Şöyle yapalım. biri kapatacağımız gerekiyor. yedi bin beş yüz otuz. Daha küçük olduğu için üç bin elli yedi. Toplayalım. yedi, sekiz, beş, on. Bakın yazabileceğimiz en büyük sayı on bin beş yüz seksen yedi oluyor değerli arkadaşlar. Tamam mıyız?
Evet.
Evet.
Tamam.
Güzel.